Altın sarısı saçlı Valeri Karpin ile solda kadife bilek Javier de Pedro'suyla, orta sahada gelecek vadeden genç yetenek Xabi Alonso'suyla ve tabii ki o dönemki gururumuz Nihat Kahveci ve onun pivot santrafor partneri Darko Kovacevic ile herkesin sempatisini kazanmış ve La Liga'da şampiyonluğu kıl payı kaçırarak tarihe geçemese de gönüllerde büyük yer edinmiş kadrodur. Maçların o sezon Türkiye'de TRT'de yayınlanmasından dolayı büyük bir ilgiyle izlerdi herkes ve Sociedad gol attığında mahalledeki evlerden gol sesleri yankılanırdı. Sanki milli takım gol atmışçasına. Real Sociedad'ın bu kadar sempati kazanmasında Nihat'ın bu takımda oynamasının yanı sıra mütevazi bir kadroyla Real Madrid ve Barcelona'ya kafa tutmalarının da payı çok büyüktü. Aradan onca zaman geçmesine rağmen ilk 11'i büyük ölçüde birçoğumuzun ezberindedir hala. Futbolu seven insanların ortak noktalarından biridir bu kadro ve futbolu neden sevdiklerinin de cevabıdır. Tarihin en iyi takımları serisine uzun bir aradan sonra yeni bir bölümle devam ediyoruz. Anlatacağımız takımların illaki şampiyon olması gerekmiyor. Bulunduğu dönem içerisinde bizde bıraktığı iz çok daha önemli. Bu bölümde milli gururumuz Nihat Kahveci'nin de formasını giydiği Real Sociedad'ı anlatıyorum sizlere. Özellikle 1990'lı yılların sonuyla 2000'lerin başında Barcelona ve Real Madrid hegemonyası son 10 yıldaki düzeyinde değilken Valencia ve Deportivo La Coruña gibi takımlar üst sıraları zorlamaya başlamış, hatta şampiyonlukta kazanmışlardı. 2002-2003 sezonuna gelindiğinde ise beklenmeyen bir aday ortaya çıkmış, İspanya'nın kuzeyinde yer alan San Sebastian kentinin takımı Real Sociedad yarışta ben de varım demişti. Ancak tabii ki bu yarışta işleri kolay değildi. Santiago Canizares, Pablo Aimar, John Carew gibi isimlere sahip son şampiyon Valencia, Roy Makaay, Juan Carlos Valeron gibi isimlere sahip Deportivo ve Ronaldo, Raul, Zidane, Figo, Roberto Carlos gibi isimlerin olduğu Yıldızlar Topluluğu Real Madrid o sezonda şampiyonluğun en büyük adayları arasında yer alıyordu. Barcelona ise La Masia'nın meyvelerini toplamak için biraz daha bekleyecekti. Bir önceki sezonu alt sıralarda bitiren Bask bölgesinin takımı önceki sezon kadrosuna kattığı Nihat Kahveci, Darko Kovacevic ve Sander Westerveld gibi isimlerin kadroya uyum sağlamasını ek olarak yeni sezon öncesi tecrübeli Rus oyuncu Valeri Karpin'i transfer etmiş ve oturmuş düzeni daha da güçlendirmişti.
Tayfun Korkut'un ardından Nihat Kahveci'nin de gelmesiyle iki Türk oyuncunun yer aldığı Real Sociedad'da teknik direktörlük görevini ise Nants'ta başarılı bir dönem geçirmiş olan Fransız teknik adam Raynald Denoueix getirilmişti. Sezona Bask derbisinde ezeli rakibi Athletic Bilbao'yu 4-2 yenerek başlayan Sociedad'da Nihat Kahveci 2 gole imza atarak galibiyetin mimarlarından olmuştu. Sezona iyi bir başlangıç yapan Real Sociedad 6. haftada liderlik koltuğuna oturduğunda 14 puan toplamıştı. Sergilediği performansla dikkat çeken Sociedad 4-4-2 dizilişinin kusursuz işlediği bir makine gibiydi. Westerveld'in soğukkanlılığı, kaptan Aranzabal'ın liderliği, genç Xabi Alonso'nun özgüveni, Sarı Fırtına Karpin'in hızı, Kovacevic-Nihat ikilisinin uyumu ortaya bambaşka bir şey çıkarmış ve takım kendini şampiyonluk yarışının içinde bulmuştu. 24. haftaya kadar liderlik koltuğundan inmeyen Mavi Beyazlılar ilk 20 hafta yenilgi yüzü görmemişti. 20. haftada oynanan Bask derbisinde bu kez adres San Mamés Stadyumuydu ve Bilbao maçtan 3-0'lık net bir galibiyetle ayrılıyordu. İlk yenilgisini alan Sociedad sonraki hafta evinde Espanyol'la 0-0 berabere kalmış, takip eden hafta ise Real Betis deplasmanında Nihat'ın golleriyle 2-1 öne geçmesine rağmen son dakikalarda 3-2 mağlup olarak yer almıştı. 23. haftayı kayıpsız geçen Sociedad sonraki hafta Real Valladolid deplasmanında 3-0 mağlup olarak ağır bir yenilgi almış ve zirveyi de Real Madrid'e bırakmıştı. Uzun süredir önde götürdüğü yarışta liderlik koltuğundan inen Sociedad'ın yeniden zirveye çıkması için bir süre beklemesi gerekecekti. 28. haftaya gelindiğinde Sociedad'ın önünde zorlu bir sınav vardı. Deplasmanlarda zorlanan ve çok sayıda puan kaybı yaşayan Mavi Beyazlıların rakibi bir diğer şampiyonluk adayı Deportivo'ydu. Nihat'ın golüyle öne geçen Sociedad skoru koruyamamış ve yine son dakikalarda yediği golle 2-1 mağlup olarak Real Madrid'le oynayacağı maç öncesi 3. sıraya kadar gerilemişti. Tamam ya da devam niteliğinde bir maça çıkan Real Sociedad 32.000 kapasiteli Anoeta Stadyumunu hınca hınç dolduran taraftarların önünde maça harika bir başlangıç yaparak henüz 30. dakikada 3-0 öne geçmişti. Neye uğradığını şaşıran Madrid ilk yarıyı 4-1 yenik kapamış, maçı da 4-2 kaybetmişti. Nihat'ın 3. golü attığı karşılaşmada alınan galibiyet Real Sociedad'ı yarışın içinde tutmuştu. Bu galibiyetle birlikte başlayan 7 maçlık dönemde sadece deplasmanda Barcelona'ya mağlup olan Sociedad 33. hafta sonunda ilk kez liderlik koltuğuna oturan Deportivo'yu geçerek 34. hafta sonunda yeniden zirveye yerleşmişti. Son 2 haftaya girilirken Real Sociedad 73 puanla liderliğini sürdürüyor, Real Madrid ise 72 puanla nefesini ensesinde hissettiriyordu.
Real Sociedad'ın önünde 1981 ve 82'deki şampiyonlukların ardından 3. kez şampiyonluğunu ilan etme fırsatı vardı ve bunun için deplasmanda Celta Vigo'yu mağlup edip Atletico Madrid'in de evinde oynadığı Madrid derbisinde kaybetmemesi gerekiyordu. Ancak evdeki hesap çarşıya uymamış ve deplasman sıkıntısı devam eden Real Sociedad, Nihat'ın 2 golüne rağmen 3-2 mağlup olmuştu. Diğer tarafta ise Real Madrid derbide rahat bir galibiyet alarak son haftaya liderlik koltuğuna oturarak girmişti. Son hafta Real Sociedad evinde Atletico Madrid'i ağırlarken Real Madrid ise Bask bölgesinin diğer temsilcisi Bilbao'yu ağırlıyordu. Liderin 2 puan gerisinde olan Sociedad'a kendi maçını kazanması dışında ezeli rakibi Bilbao'nun da yardım etmesi gerekiyordu. Ancak rakibini biraz sallasa da yıkamayan Bilbao maçı 3-1 kaybetmiş ve Real Sociedad 3-0 kazanmasına rağmen şampiyonluk hayali suya düşmüştü. Tecrübesini sahaya yansıtan Real Madrid son haftalarda hata yapmamış ve Yıldızlar Topluluğu kadrosuyla şampiyonluğa ulaşmıştı. Son haftaya kadar yarışın içinde olan ve mutlu sona ulaşamasa da futbol tarihinde iz bırakan Real Sociedad evinde oynadığı 19 maçın 13'ünü kazanıp 6'sında berabere kaldı ve hiç yenilgi yüzü görmedi. Kovacevic 20 gol atarken sezona damga vuran isimlerden Nihat ise 23 gole imza atmış ve bir diğer 23 gollü Ronaldo ile beraber 29 gole ulaşarak gol kralı olan Roy Makaay'ın ardından ikinci sırayı paylaşmışlardı. Sezonu ikinci sırada bitirerek Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya hak kazanan Real Sociedad, Galatasaray ve Olympiakos'un da olduğu D grubunu Juventus'un ardından ikinci tamamlayarak son 16 turuna yükselmiş ancak Lyon'u geçememişti. Futbolu güzel kılan en önemli şeylerden biri aslında içinde barındırdığı hikayeler. Yakın zamanda Leicester City'nin elde ettiği peri masalı tadındaki şampiyonluk da buna bir örnek. Futbol tarihinde underdog olarak görülen takımların elde ettiği şampiyonluklar mevcut. Ancak bir de yüzüp yüzüp kuyruğuna geldikten sonra yarım kalan hikayeler var. 2002-2003 sezonundaki Real Sociedad da işte o yarım kalan hikayelerden biri. Futbolcuların hikayelerinin yanı sıra takımların hikayelerini anlatmam konusunda son dönemde yoğun bir talebiniz vardı. Bunu değerlendirmeye çalışıyorum. Fakat bazı takımları anlatırken görsel bulma konusunda da sorun yaşıyorum. Bu konuda taleplerinizin bir kısmına cevap veremezsem şimdiden kusura bakmayın. Videoyu kapatırken sizlere bir de sorum var. Efsane Real Sociedad kadrosunda sizin en beğendiğiniz futbolcu hangisiydi? Cevaplarınızı bekliyorum. Bir sonraki hikayede görüşünceye dek hoşça kalın.